Isırgan otunun faydaları ve zararları. Orta çağdan bu yana, nerede ise her hastalığın tedavisinde kullanılan ısırgan otunun, günümüzde de sıklıkla kullanımı yapılmaktadır. Sadece ülkemizde değil, tüm dünya ülkelerinde bilinen ve tanınan ısırgan otu, alternatif tıpta kullanılmaktadır. Isırgan otu, hücre yenilenmesine katkı sağlar. Isırgan otu, çok az bitkide bulunan çeşitli mineralleri bulundurmaktadır. Yani bir insanın, diğer bitkilerden bulamayacağı çok çeşitli mineraller, ısırgan otunun içinde yer alır.
Özellikle
Tiamin, içeriği ile hücre yenilenmesine büyük katkı sağlar. Bu nedenle vücuttaki hasta ve hasarlı hücrelerin daha sağlıklı olmasına yardımcı olur.
eğer genetik bir
Hastalığınız varsa, düzenli bir şekilde ısırgan otu tüketmeniz önerilir. Isırgan otu, idrar söktürücü özelliğe sahiptir. Isırgan otu, müthiş bir şekilde idrar söktürücü özelliğe sahiptir. Ayrıca ve vücudun diğer bölgelerinde biriken toksin maddeleri kolayca dışarıya atılmasını sağlar.
böbrekler.
Hal böyle olunca, iç organların temizlenmesine yardımcı olur.
Eğer
Hazımsızlık gibi sorunlarınız varsa, yine ısırgan otunun şifalarından faydalanabilirsiniz. Isırgan otu, idrar yolu enfeksiyonlarını giderir.
özellikle
Kadınlarda, daha çok görülen idrar yolu enfeksiyonları için kullanılabilecek en iyi alternatiflerden biri de ısırgan otudur. İdrar yolu enfeksiyonları için, ısırgan otu çayı ile birlikte tüketilmesi önerilir. Ayrıca safra kesesinde meydana gelen kum ve taşların da hızlıca dökülmesini sağlar. Kan dolaşımının daha sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesini sağlar. Kan dolaşımında yaşanan bir takım sorunlar, kişilerin günlük yaşamına büyük bir problem olarak yansır. Dolayısıyla, daha sağlıklı bir kan dolaşımı için, mutlaka ısırgan otu kullanılması önerilmektedir.
C vitamini yönünden.
Ve antioksidan yönünden zengin olan ısırgan otu, kanda oluşabilecek enfeksiyon gibi durumların da önüne geçer. Isırgan otu, demir içeriği ile kan yapımına katkı sağlar. Isırgan otunun içinde demir vitamini mevcuttur. Demir vitamini ise vücuttaki kan miktarını artırır. Anemi gibi hastalığı olan kişilere ve çeşitli nedenlerden dolayı vücutta kan kaybı yaşamış kişilere ısırgan otu kullanmaları tavsiye edilir. Isırgan otu, açık yaraların daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Bazı vücut yaraları son derece büyük ve derin olabiliyor. Bu gibi durumlarda ise, mutlaka bol miktarda ısırgan otu çayı tüketilmesi tavsiye edilir. Yaraların hızlı iyileşmesini sağlarken, açık yaralardan vücuda girebilecek olan mikrop ve enfeksiyonların da önüne geçer.
İyileşmesi.
Ayrıca vücut yaraları, cilt üzerinde iz olarak kalabiliyor.
Bazı eğer vücudunuzda yara
Ve yanık izi varsa, nişasta ve ısırgan otunu birlikte kullanarak, yara izlerini ortadan kaldırabilirsiniz. Isırgan otu, düzenli kullanıldığında tansiyonun düşmesine katkı sağlar. Kalp hastalıklarından tansiyon hastalıklarına kadar, pek çok sağlık alanında etkili olan ısırgan otu, aynı zamanda yüksek tansiyonun da düşmesine yardımcı olur.
Her gün, düzenli bir şekilde tüketilecek olan ısırgan otu çayı ile, tansiyon değerleriniz olması gereken seviyeye gelir. Isırgan otu, kolesterol tedavisinde kullanılır. Kalp, damar ve tansiyon hastalıklarında, büyük etkiye sahip olan ısırgan otu, yüksek kolesterolün düşmesine de fayda sağlamaktadır. Damar ve kan temizleme özelliği sayesinde, yüksek kolesterol hastalarının mutlaka tüketmesi gerekir. Ayrıca damar sertliği ve damar tıkanıklığı yaşayan herkese, ısırgan otu tüketmesi tavsiye edilir. Isırgan otu, solunum yolu hastalıklarında şifa kaynağıdır. Isırgan otu nezle, nefes darlığı ve grip gibi çeşitli solunum yolu hastalıklarında kullanılması tavsiye edilen, doğal bitkilerden biridir. Düzenli bir şekilde tüketildiği takdirde, akciğerlerin daha verimli çalışmasına ve daha temiz olmasına yardımcı olur. Özellikle sigara kullanan ve hava kirliliği olan yerlerde çok sık bulunan kişilere, ısırgan otu çayını her gün tüketmeleri tavsiye edilmektedir. Isırgan otu, içerdiği bazı ekstrak bileşenleri sayesinde, alerjiye iyi gelir. Isırgan otu üzerinde yapılan araştırmalar, içerdiği bazı ekstrak bileşenleri ile, alerjik durumların üstesinden geldiği kanıtlanmıştır. Cilt üzerinde meydana gelen alerjilerin yanı sıra, solumun yolu ile meydana gelen alerjik reaksiyonları da, tedavisinde kullanılmaktadır. Özellikle ilkbahar mevsiminde saman nezlesi, göz nezlesi ve polen alerjisi olan kişilere, düzenli bir şekilde kullanılması tavsiye edilmektedir. Isırgan otu, antiinflamatuar özelliği ile, gut hastalığının tedavisinde kullanılır. Gerek gut hastalığı üzerinde yapılan çeşitli araştırmalar, gerekse ısırgan otu üzerinde yapılan çeşitli araştırmalar, ısırgan otunun, gut hastalığına iyi geldiği yönündedir. Gut hastalığı olan kişiler, tıbbi tedavilerine ek olarak, ısırgan otunun çayını tüketmeleri tavsiye edilir. Isırgan otu, kemik sağlığını korur. Erkekler osteoporoz dönemlerinde, kadınlar ise menopoz dönemlerinde, kemiklerinde büyük oranda incelme yaşayabiliyor. Bu dönemlerde, kemik sağlığını korumak adına ısırgan otu çayı tüketilmesi, tavsiye edilmektedir. Ayrıca ve sık sık kemik kırılması durumları ile karşı karşıya kalan herkese, ısırgan otu tüketmesi tavsiye edilmektedir.
Kemik erimesi yaşayan,
Isırgan otu, prostat hastalıklarının önüne geçer. İlerleyen yaşlarda erkeklerde görülen en büyük sorunlardan biri prostat hastalıklarıdır.
Bu gibi
Durumlarda erkeklerin mutlaka ısırgan otu tüketmesi önerilir. Prostat kanserinden çeşitli prostat hastalığına kadar pek çok alanda büyük şifaya sahiptir. Ayrıca mesane katkı sağladığı için kişiler gün içinde daha rahat ve daha sağlıklı bir yaşama başlayabilirler.
boşaltımı,
Isırgan otu cilde iyi gelir. Antiseptik, antibakteriyel özellikleri sayesinde cildin daha sağlıklı olmasına yardımcı olur.
Özellikle
Sivilce ve akne gibi sorunları olan herkesin ısırgan otu maskesi yapması tavsiye edilir.
Cildin daha parlak ve daha sağlıklı görünmesine de yardımcı olur. Isırgan otu egzama hastalığının semptomlarını hafifletir. Egzama belli dönmelerde daha fazla kendini gösterir.
Özellikle
Mevsim geçişlerinde kişileri çok fazla rahatsız etmektedir.
Eğer egzama
Egzama gibi cilt hastalıkları ile savaşıyorsanız, düzenli olarak ısırgan otu çayı tüketmeniz önerilmektedir. Isırgan otu saç uzatır. Yapılan çeşitli araştırmalar, ısırgan otunun saç uzatmaya etkisini ortaya koymuştur.
Eğer
Saçlarınız çok geç uzuyorsa ısırgan otu içerikli şampuanlar kullanmanız tavsiye edilir.
Yine
Isırgan otunu kaynatıp suyu ile saçlarınızı yıkayabilirsiniz. Isırgan otunun saç uzatmadaki etkisi oldukça fazladır. Ayrıca sadece saç uzatmakla kalmayıp, saç kırılmalarının da önüne geçmektedir. Isırgan otu saç diplerinde oluşan her türlü hastalığa iyi gelir. Başta saç kıran olmak üzere çeşitli saç hastalıklarının tedavisinde ilaçlara ek olarak ısırgan otu kullanabilirsiniz. Saç dökülmelerini önleyen ve saç derisinde kepeklenmenin önüne geçen ısırgan otu her banyo öncesi kullanılması tavsiye edilmektedir. Isırgan otu yaprakları çay olarak kullanılırsa anne sütünü artırır.
Özellikle
Yeni doğum yapmış kadınlar için ısırgan otu harika bir doğal tedavi edici olarak kullanılır. Çünkü açık yaraların kapanmasına, enfeksiyonların giderilmesine katkı sağladığı gibi anne sütünün artmasına da yardımcı olmaktadır. Yani yeni doğum yapmış kişiler için harika bir doğal alternatiftir. Isırgan otu cinsel gücü artırır. Kurutulmuş ısırgan otu ile bal karıştırılıp tüketildiğinde cinsel gücün artmasına yardımcı olur. Erkeklerde görülen cinsel isteksizlikler karşısında kullanılması tavsiye edilir. Isırgan otu iltihaplı romatizmalar için kullanılır. Isırgan otu iltihaplı romatizmalarda çok eski yıllardan bu yana kullanılmaktadır. Taze ısırgan otunu kaynatıp, romatizma olan bölgelerde bekletilmesi tavsiye edilir. Ancak bu işlem çok acılı bir işlem olduğu için mutlaka uzman gözetiminde yapılması tavsiye edilir. Isırgan otunun zararları nelerdir? Isırgan otunu mutlaka bilinçli bir şekilde tüketmeniz gerekir. Aksi halde ısırgan otunun zararları ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Isırgan otu kan sulandırma etkisi nedeni ile hamilelerde düşük riskini artırır. Yine regli kanamalarını artırırken, adet düzensizliğine neden olabilir. Ayrıca fazla kullanımı sonunda terleme ve ciltte kaşıntı gibi olumsuz durumların ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Isırgan otu nasıl tüketilir? Isırgan otu, taze olarak yemeği yapılabilir. Kurusu ile bitki çayı yapabilirsiniz. Ayrıca cilt bakımında ve çeşitli yaralarda ısırgan otunu taze olarak haşlayıp kullanabilirsiniz. Saç ve deri hastalıklarında ise ısırgan otunun suyundan faydalanabilirsiniz. Bazı kozmetik ürünlerde ve kişisel bakım ürünlerinde de sıklıkla ısırgan otuna yer verilmiştir. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.